Merhaba çocuklar. Yeni bir dersimizde daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle öğrenim hayatı boyunca karşınıza çıkacak olan noktalama işaretleri konusunu öğreneceğiz. Evet, noktalama işaretlerinin görevleri neydi çocuklar? Yazıda cümleyi doğru anlamaya yarayan, okumayı düzenleyen ve güzelleştiren işaretlere noktalama işaretleri diyordum. İlk e, göreceğimiz noktalama işareti noktadır çocuklar. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur nokta. Tatilde çok eğlendik bir tamamlanmış cümledir. Sonuna nokta koymuş. Arkadaşım çok çalışkan. Babam bugün eve geç geldi. Bakın üç cümlede tamamlanmış cümledir. Sonuna nokta koymuş. Sıra bildiren sayıların sonuna konur. Bakın üçüncü ev, üçten sonra nokta koyarsam üncü anlamına gelir. ikinci sınıf, sekizinci öğrenci, otuz ikinci sokak, yirmi birinci sıra. Evet, dikkat etmemizi istiyor çocuklar. Sıra bildiren sayılardan sonra konulan nokta, ıncı, inci, uncu ve üncü anlamına gelir. Tekrar bunları yazmaya gerek yoktur. Üçüncü sınıf derken çocuklar üçten sonra nokta koymuş ve üncü yazmış. İkisini birlikte kullanırsa bu yanlış yazılmıştır. Bakın doğru yazılışlarına bakalım. üçten sonra sadece nokta koymuş. Üçüncü sınıf doğru yazılmıştır. Veya sadece üncü yazmış, nokta koymamış. Yine doğru yazılmıştır çocuklar. Kısaltmaların sonuna konur. D R doktorun kısaltmasıdır. Sonuna nokta konur. Yine avukatın kısaltması avdır. Sonuna nokta konur. Mahallenin kısaltması mahtır. Sonuna nokta konur. Prof, profesör demektir. Cad, cadde demektir. Tarihlerin ve saatlerin arasına yine nokta koyuyoruz çocuklar. sıfır bir on bir iki bin on altı bir tarihtir. Arasına nokta koyarım. yirmi beş sıfır altı iki bin on üç yine bir tarihtir. Arasına nokta koyarım. on dört otuz saattir. Saatlerin arasına da nokta konur. sıfır yedi yine saattir. Arasına nokta konur. Evet, yine dikkat etmemizi istiyor. Tarihlerin arasında nokta koymamışsa eğik çizgi koymalıyız. Evet, tarihler iki şekilde yazılır çocuklar. Bir, nokta koyularak yazılır. Bakın yirmi sıfır dört iki bin on iki doğru yazılmıştır. Veya arasına eğik çizgi koyarsak da doğru yazılmıştır bu. Virgül çocuklar en çok karıştırılan konudur noktalama işaretlerinde. O yüzden virgülü çok iyi dinlemenizi istiyorum. Okumalarda kısa bir duraklamayı göstermek için kullanılan kıvrık kuyruklu noktalama işaretine virgül denir.
Eş görevli sözcükler arasına konur. Ali, Canan, Murat, Mert sınıfta kitap okuyor. Bakın isimleri sayarken arasına virgül koymuş çocuklar. Ama en son dikkat edin, Mert'ten sonra virgül koymamış. Annem manavdan elma, domates, biber, soğan, patates aldı. Yine annesinin manavdan aldıklarını sayıyor. Ama en son patatesten sonra koymuyoruz çocuklar. Hitap söz, sözcüklerinden sonra konur. Genelde mektuplarda oluyor çocuklar bu. Sevgili öğrenciler. Bakın sonra virgüldür hitap sözü. Sayın konuklar, canım arkadaşım, biricik anneciğim hepsi hitap sözüdür ve sonuna virgül konuyor. Uzun cümlelerde isimden sonra konur. Kemal oynadığı futbol ile izleyicileri büyüledi. Bakın Kemal'den sonra virgül koymuş çocuklar. Aslı şemsiyesini evde unuttuğu için yağmurda ıslandı. Yine Aslı'dan sonra virgül konur. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bakın çocuklar, sıralı cümle dediği birkaç tane cümlenin art arda yazılmasıdır. Bakın karşıya geçtim. Bir sıralı cümledir, bir cümledir. E, cümlenin sonuna nokta konurdu ama e, cümleyi devam ettirmek istiyorsak virgül koyarız. Karşıya geçtim. Bir cümledir, virgül. Merdivenleri indim. Yine bir cümledir. Sonuna virgül koyuyorum. Bahçe kapısına vardım. Artık cümlemi bitiriyorum. Nokta koyuyorum. Sabah uyandım. Bir cümledir. Elimi yüzümü yıkadım. Yine bir cümledir. Kahvaltımı yaptım. Bir cümledir. Okula geldim. Bir cümledir. Bakın dört tane cümleyi e, birlikte kullanmış. Buna sıralı cümle diyorum ve aralarına virgül koyuyorum. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, elbette gibi kelimelerden sonra konur. Tamam, ben de geliyorum. Bakın tamamdan sonra virgül koyuyoruz. Hayır, yanlış cevap. Hayırdan sonra virgül koyuyorum. Evet, hepsini yedim. Evetten sonra virgül koyuyorum yine. Pekala, yemeğini ye bakalım. Pekala'dan sonra da virgül koyarım. Soru işareti soru cümlelerinin sonuna konur çocuklar. Soru cümlesi demek çocuklar, size birisi bir şey söylediği zaman cevap verme gereği duyuyorsanız bu soru cümlesidir. Kalemi kaç liraya aldın? Bakın cevap verme gereği duyuyorum. üç liraya aldım. Bakın soru cümlesidir. Sonuna soru koyuyorum. Öğretmen nerede? Öğretmenler odasında. Bakın yine soru sormuş, soru cümlesi. Yemeğini yedin mi? Evet, yemeğimi yedim. Bakın cevap verme gereği duydum. Soru cümlesidir. Sonra soru işareti koyuyorum.
Evet, soru eki olan mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün her zaman ayrı yazılır çocuklar bu ekler. Her gün kitap okuyor musun? Bakın ayrı yazılmış musunu. Eğer birleşik yazsaydı bu bir yazım yanlışıydı. Bu ev sizin mi? Mi ekinde yine ayrı yazmıştır. Evet, yine dikkat etmemizi istiyor. İçinde soru eki olsa bile bir cümle soru anlamı taşımıyorsa sonra soru işareti konmaz. Evet, bunu anlamak için cümlenin tamamını okumamız lazım çocuklar. Bunu nasıl yaptın? Bakın bir soru cümlesidir ama devamında anlamıyorum diyor. Yani bunu nasıl yaptın anlayamıyorum diyor. Bu bir soru değildir. Kızıyor. Ee, o yüzden sonra soru işareti koymuyoruz. Abim evde mi? Bilmiyorum. Bakın mi eki var. Normalde soru ekidir ama burada tamamını okuyunca cümlenin soru e, ifadesi ortaya çıkmadığı için sonra soru işareti koymuyorum. Kesme işareti özel adlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ufuk'un kalemini gördün mü? Ufuk bir özel isimdir. Ufuk'a gelen un eki kesme işaretiyle ayrılmış. Çanakkale'nin havası çok güzel. Çanakkale bir özel isimdir. Çanakkale'ye gelen nin eki yine ayrılmış. Kedimiz Pamuk'u ne yaptın? Bakın hayvanlara koyduğumuz isimler de çocuklar özel isimdir. O yüzden onlara getirilen ekler de kesme işaretiyle ayrılması lazım. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getiren ekleri ayırmak için konur. Nihat Bey'e teşekkür ederiz. Bakın saygı ifadesidir. Nihat Bey'e teşekkür ederiz. Bey saygı ifadesidir. Bey'e gelen e eki ayrılmış kesme işaretiyle. Ayşe Hanım'dan ilaçları aldın mı? Yine hanım e, nedir? E, saygı ifadesidir. Hanımdan sonra gelen dan eki kesme işaretiyle ayrılır. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konur. T B B M'nin derken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltmasıdır. T D K'nin derken Türk Dil Kurumu'nun çocuklar yine e, nin eki kesme işaretiyle ayrılır. B M'de yani Birleşmiş Milletler'de kesme işaretiyle ayrılıyorum. A B D'de yine kesme işaretiyle ayrılıyor. T V'ye yine kesme işaretiyle ayrılıyor. Evet, sonunda nokta bulunan kısaltmalar kesme işaretiyle ayrılmaz çocuklar. Dayım Almanya'dan döndü. Bakın e, Almanya'nın kısaltmasıdır. Sonunda nokta var. Bu kesme işaretiyle ayrılamaz. Zaten yukarı kesme işareti koyarsanız noktalı virgül konur. Başka bir e, işareti olur çocuklar. O yüzden e, kesme işaretiyle ayrılmıyor. Babam İngilizceyi çok iyi biliyor. Bakın İngilizcenin kısaltmasıdır. Yine nokta koymuş. Yukarı kesme işareti koyamam. Koyarsam noktalı virgül olur. Sayılara getiren ekleri ayırmak için konur. Annem bin dokuz yüz seksen beşte doğmuş. bin dokuz yüz seksen beşe gelen T ekini ayırmış. Sınavda ikinci olmuşum. ikiye gelen ince ekini ayırmış. altı yüz on iki ile üç yüz altmış dördü toplar mısın? Yine sayılara gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmış. Evet, yine dikkat etmemizi istiyor. Özel isimlere gelen lar, ler, c, l, lık ve sız ekleri çocuklar e, özel isimlere gelse bile kesme işaretiyle ayrılamazlar. Bakın örnek olarak Metinler top oynuyor. Metin özel isim ama Metin'den sonra gelen ler eki ayrılmaz. Benim babam Adanalı. Adana özel isimli ama Adana'ya gelen l eki kesme işaretiyle ayrılamaz. Ahmetsiz oyun düşünemiyorum. Ahmet özel isimdir. Ahmet'e gelen siz eki de kesme işaretiyle ayrılamaz. Kısa çizgi çocuklar satır sonuna sığmayan kelimeler hecelerinden ayrı, ayrılır. Evet çocuklar, burada önemli olan şey hecelerinden ayırmasıdır. Yani biz kafamıza göre ayıramayız satır sonuna sığmayan kelimeleri. Örneğin silgi. Silginin heceleri neydi? Silgi. Hecelerin ayrılmış hali. Satır sonuna sığmadığında nereden ayırmam lazım? Evet, silden ayırmam lazım. Çünkü hecelerinden ayırmam lazım. Yine arkadaş. Arkadaşın heceleri neydi? Arkadaştı. Üç heceliydi. Satır sonuna sığmazsa ya ilk hecesinden yani ar'dan ayırırım çocuklar. Arkadaş diye yazarım. Veya ikinci hecesinden ayırırım yani K'dan. Arkadaş. İki yazım da doğrudur. Evet, yine dikkat etmemizi istiyor. Tek heceli kelimeler satır sonundan ayrılmazlar çocuklar. Bakın tek bir tek heceli kelimedir. E, hecesi olmadığı için satır sonuna sığmazsa direkt aşağı yazmam lazım. Zil, top, göz, nar, cam, muz. Bakın hepsi tek heceli kelimedir. Satır sonuna sığmazsa ayrılamazlar. Evet, kısa çizgi arasında ve, ile, den anlamlarını vermek için kelimeler ya da sayılar arasında kullanılır. Akşam Türkiye ile Almanya maçı vardı. Bakın Türkiye ile Almanya iki ülkenin arasına kısa çizgi koymuş. Bugün saat dokuz ile on iki otuz arası canlı dersim var. Yine dokuz ile on iki saatleri arası derken de kısa çizgi ile ayırmıştır çocuklar.
Matematikte eksi işe, işareti yani çıkarma işareti olarak kullanılır çocuklar kısa çizgi. altmış eksi kırk eşittir yirmi, yani altmıştan kırk çıkmış yirmi kalmış. kırk altıdan on beş çıkmış otuz bir kalmış. Bakın çıkarma işa-, e, işlemidir bunlar. Kısa çizgi konur. Evet. Dikkat etmemizi istiyor yine çocuklar. Satır sonundan hecesinden ayrılsa bile tek bir harf yukarıda kalamaz. Oyun mesela. Hecelerin ayrılmış hali o, yundur. Bakın yukarıda o tek başına kalamaz. Bir tane ses yukarıda kalamaz. Yanlış yazılmıştır. Hepsini aşağı yazması lazımdı. Ünlem işareti korku, sevinç, heyecan, üzüntü, acı, kızma ve şaşırma gibi duygulardan sonra konur. Eyvah, elim yandı. Bakın e, şaşırma cümlesidir. Sonuna ünlem koymuş. İmdat, bana yardım edin. Bakın e, nedir? Korku e, cümlesidir. Sonuna ünlem koymuş. Yaşasın! Sınavda çok, sınavı çok iyi geçti. Bakın sevinçtir. Sonuna ünlem koymuş yine. Evet, ünlem işareti bazen ünlem sözcüğünden sonra konur çocuklar. Bakın eyvah, kalemimi evde unuttum. Bakın eyvah bir e, ünlem sözcüğüdür. Eyvah'tan sonra koyup büyük harfle devam edebilirim. Ya da ünlem e, sözcüğünden sonra virgül koyup ünlem işaretini en sona da koyabilirim çocuklar. Hey, çabuk buraya gelin. Bakın hey'den sonra ünlem koymamış, virgül koymuş, en sona ünlem koymuş. Her ikisi de doğrudur. İki nokta karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konur. Ali, haydi oynayalım dedi. Bakın Ali'nin konuşmasından önce e, iki nokta koymuş. Hasan Çavuş, bakın Hasan Çavuş konuşacak. Nereye gidiyorsunuz diye sormuş. Bakın Hasan Çavuş'tan sonra da iki nokta koymuş. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Ülkemizin en iyi futbol takımları olarak Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi örnek verebilirim. Örnek vermiş, iki nokta konur. Şimdi herkes ona şöyle diyordu. Cımbız Hasan. Uzun çizgi diğer bir ismi konuşma çizgisidir çocuklar. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Evet, konuşmalardan önce kullanılır çocuklar. Bakın Metehan öğretmene sordu. Bak Metehan konuşacak, iki nokta koydu. Aşağı konuştuğu için konuşma çizgisi koymuş. Öğretmenim insan yapmadığı bir şey için cezalandırılır mı? Hayır yavrum. Çok iyi. Ben verdiğiniz ödevi yapmadım da. Bakın konuşmalardan önce uzun çizgi koymuş.
Evet, yine dikkat etmemizi istiyor. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Evet, zaten tırnak e, içinde verildiği zaman e, uzun çizgi kullanılmaz çocuklar. Uzun çizginin açıklamasında ne diyordu? Satır başında başlayan konuşmalar diyordu. Atatürk, ordular ilk hedefiniz Akdeniz demiş. Yine e, tırnak içinde olduğu için uzun çizgi koymam çocuklar. üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Eksik bırakılmış cümlelerin sonuna konur çocuklar. Yarın babamla birlikte, evet, ne yaptınız birlikte babanla? Belli değil. O yüzden üç nokta koyuyorum. Okulda Aslı ve ben, bakın tam cümlem yarıda kaldı. O yüzden üç nokta koyuyorum. Noktalı virgül, cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Örneğine bakalım çocuklar, daha iyi anlayacaksınız. Sınıfta erkeklerden Kaan, Tuğrul, Can, kızlardan ise İnci, Fatma, Gönül soruları doğru cevapladı. Bakın erkek isimleriyle kız isimlerini birbirinden noktalı virgülle ayırmış. Yine noktalı virgül çocuklar arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bakın at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Sıralı cümlelerin arasına e, virgül koyuyor ve e, ikinci olarak da noktalı virgül koyarım çocuklar. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor, bağırmak, ağlamak istiyorum. Bakın yine sıralı bir cümledir. Arasına noktalı virgül koymuş. Tırnak işareti, konuşmalar ve başkalarından aktarılan sözler tırnak içine alınır. Annem nerede kaldın demiş, bakın tırnak içine almış. Veya bunu şöyle de yazabilirdim çocuklar. Başına uzun çizgi, yani konuşma çizgisi konuş, koyup da yazabilirdim. Annem nerede kaldın diye sormuş. Bakın her ikisi de doğrudur. Kitap adları veya başlıklar tırnak içinde yazılır. Annem bana Kırmızı Başlıklı Kız hikayesini okudu. Bakın Kırmızı Başlıklı Kız kitap ismidir. Tırnak içinde alınır. Bugün derste dünyamızın şekli konusunu gördük. Dünyamızın şekli nedir çocuklar? Ee, bir konudur, başlıktır. Yine tırnak içinde yazılır. Eğik çizgi çocuklar adreslerde kullanılır. Eğik çizgi çocuklar adreslerde e, genelde testlerde e, çok soruyor adresleri ve eğik çizgiyi karıştırıyorsunuz. Bakın adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına, semt ile şehir arasına konur. Altay Sokağı, Kara Apartmanı, No yirmi bire altı, Kadirli Osmaniye. Bakın e, yirmi bir apartman numarası, e, altı daire numarasıymış çocuklar. Veya Kadirli nedir? Semttir. Osmaniye şehirdir. Semt de şehirlerin arasına da konur.
Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına konur. Daha önce uyarı olarak vermiştim çocuklar bunu. Bakın on üç sıfır dokuz iki bin on dokuz, on beş on bir iki bin yirmi iki tane tarih arasına eğik çizgi koymuş. Eğer ki bu tarihlerin arasına eğik çizgi koymamışsa ne koyuyorduk? Evet, nokta koyuyorduk. Yay ayraç yazıda geçen bir sözcüğü açıklamak için kullanılır. Küçük kardeşim, küçük kardeşinin ismi Burak'mış çocuklar, onu belirtmek istemiş ve yay ayraç için almış. Küçük kardeşim çok yaramaz. Bugün okulda eş sesli yani sesteş kelimeler öğrendik. Eş seslinin eş anlamlısı sesteşti zaten çocuklar. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.